İş adamı Ramazan Henteş'in oğlu Mimar Cihan Henteş ile iş adamı merhum Ahmet Ulusoy'un kızı psikolog Fatma Ulusoy kıyılan nikah töreniyle yaşamlarını birleştirdiler.
İş adamı çiftçi Ramazan Henteş'in oğlu Mimar Cihan Henteş ile iş adamı merhum Ahmet Ulusoy'un kızı psikolog Fatma Ulusoy dünya evine girdi. Çiftin kirveliğini iş adamı Ferhat Eyüpoğlu yaparken çiftin nikah şahitliğini ise Kalyon Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Songül Kalyoncu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Serpil Kavrak, Şanlıurfa Milletvekili Kasım Gülpınar, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Bozova Belediye Başkanı Suphi Aksoy, Haliliye Belediye Eski Başkanı Fevzi Demirkol ve Avukat İbrahim Asoğlu yaptı.
Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam dört yanım.
Çiftin nikahını Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül kıyarken nikaha yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda davetli katıldı.
Bir de onun halası var Songül Kalyoncu. Bir de ağabeyi var Kasım Gülpınar. Böyle sevdiklerini toplamış. Feyzi Bey var burada. Tabii çok hareketli, çok enerjik bir isimdi. Ben de bu gencimizin biraz elinden tutayım dedim. Elinden tuttuk ama o da bizim elimizi bırakmadı hiçbir zaman. Allah razı olsun.